Peki sizin jenerasyonunuzdaki erkekler nasıl?
<laughs> Şimdi bizim jenerasyonumuzun eril enerjileri maalesef biraz farklı. Ee, şöyle bir enerjileri var eril enerjilerin. Artık daha alıcı bir haldeler. Daha e, dişil enerji kısmına daha yatkınlar. Eril dişil dengeleri çok bozulmuş. Yani sorumluluk almaktan kaçan, e, doğru bir şey yapmaktan yap, yaptığı zaman bunu fazla gören veya e, bunun alt tabanında şu da var tabii. Kadın erkek eşitliğinden bahsedilen ve hani o feminist enerjiler var. E, bunlar ben de tabii ki yani bir Güney Kova olarak bunlara okey dediğim noktalar da var. Fakat doğru bulmadığım yerlerde çok fazla. Çünkü kadın erkek eşitliği savunuldukça erkekler kadınlar gibi davranabileceklerinin rahatlığına geçtiler. Halbuki kadınlar alıcı bir enerjide olmalı, eriller de verici bir enerjide olmalılar. Fakat tabii ki şu şöyle, kadın yani dişil enerjilerimiz ilişkide kendilerinden ödün verebilirler, törpüleyebilirler ama eril enerjilerimiz de bunu yapmak zorunda. Ve bunu yaptıkları zaman da kendilerini çok değerli bir noktada görmemeliler. Şu anki eril enerjiler, özellikle jenerasyonumuzun eril enerjileri maalesef trip atan, e, olaylardan hemen kolaylıkla kaçan, e, bir problem olduğunda onu çözmek, onun için savaşmak yerine o durumdan hemen kendi ghostlayan, bu love bombing, ghosting denilen, denilen şeylerin alt planı aslında şu. E, veriyor veriyor ilişkiyi ve çok büyük yükseklere çıkartıyor kişileri. Fakat asıl baktığınız zaman ilişkinin içinde ve sağlıklı bir durum ilerlediği anda geri plana kaçıyor ve uzaklaşıyor. Bu da e, kendi hem özdeğerine, özgüvenine güvenmemek hem de kendi geleceğine güvenmemekle alakalı. Yani eril enerjilerde tabii ki kendi içinde zorluklar yaşayan insanlar da olacaktır. Her eril enerjide böyle olmayacaktır. Gerçekten güzel ve e, iyi bir eril enerji kişilikleri de grupları da olacaktır. Fakat maalesef çoğunluk bu şekilde.